Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç yüz liralık kart kazıyacağız. iki tane milyonerler, bir tane elmas yedili, beş tane de otuza katla. otuza katladan başlayalım. otuz iki bir, otuz dört, otuz sekiz, otuz beş, on beş, on altı, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz sekiz. Bir tane bir var sadece. altı, yedi, on bir, on dört, on yedi, yirmi iki, otuz altı, otuz altı var mı? Tutturamadık. on üç, üç, otuz yedi. otuz yedi var mı? otuz yedi tutturamadık. Kolye, atnalı, yüzük. İlk kart boş çıktı. kırk iki, dokuz, otuz iki, kırk sekiz, on dokuz, altı, otuz yedi, on dört, kırk dokuz, kırk sekiz var en yakın. on altı, on yedi, kırk dört ve yirmi dört. kırk dört, yirmi dört o da yok. kırk yedi, otuz altı, yirmi üç ve yirmi yedi. yirmilerden hiç yok zaten. Yüzük, elmas, taç. dört, otuz altı, yedi, yirmi bir ve altı. bir, on sekiz, otuz iki, kırk dört, kırk iki, otuz dokuz, on üç ve on bir. kırk bir, yirmi dokuz, üç, on altı. Atnalı, kolye, elmas. üç tane kazıdık, üçü de boş. Son iki tane kaldı. İnşallah son iki tane de çıkar. otuz iki, kırk yedi, kırk dört, üç, otuz beş. kırk yedi. Evet, ilk kazıdığımızdan çıktı.
otuz dört, yirmi dokuz, on üç, yirmi üç, dokuz, on sekiz, otuz üç, yirmi altı, otuz bir, on altı, kırk altı. Bonuslarımız boş. Şimdiye kadar sadece kırk yediden otuz T L ikramiye çıktı. Son otuza katlamızı boş, bu kazıyoruz. kırk üç, kırk sekiz, kırk altı, otuz sekiz ve kırk beş. on yedi, on bir, kırk dokuz, on beş, on altı, yedi, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi üç, dokuz, otuz bir, otuz üç. Bonuslarımız da boş. Bir tanesinden beş tane karttan otuz T L ikramiye bulabildik. İki tane elmas yedili ortada yat. Evet, bunun çarpı ikinin ortasında da taç. Evet, iki katı ama uçak var. Tren, bavul, anahtar. Bu da boş. otuz beş, iki, kırk dokuz, kırk altı, kırk sekiz, yirmi yedi, dokuz, kırk sekiz. Evet, kırk sekizimiz var. elli T L gözüküyor. yirmi dört, yirmi sekiz, kırk dokuz, etti yüz, otuz, kırk beş, üç, kırk dokuz, etti yüz elli, yirmi beş, kırk dokuz. Ne yaptı? iki, dört, iki yüz. kırk altı, iki yüz elli, kırk dört, kırk altı yaptı üç yüz. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz. üç yüz T L ikramiye bulduk buradan arkadaşlar. on altı, yirmi beş, yirmi iki, on beş, altı, otuz beş, dokuz, otuz sekiz, otuz üç, on bir, kırk iki, on iki, otuz altı, kırk sekiz, yirmi, on sekiz, dört, kırk, kırk beş. Son rakam üç. Bunda da ikramiye yok. Bunlar çıkmayan kartlarımız. üç yüz T L'lik kazımıştık. Buradan üç yüz T L çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. otuz da buradan çıktı. üç yüz otuz. otuz T L karımız var. Yani bunu kar olarak kazımışız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.